Dostlarım hepinize selamlar. Ee, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Ee, yakınlarını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Başsağlığı diliyorum. Şu anda Bahçelievler Kazım Karabekir İlköğretim Okulu'ndayız ve e, yardım kolileri topluyoruz. Belediye üzerinden bir çağrı yaptı ve Bahçelievler halkı olarak da elimizden geldiğince buraya e, yardımda bulunuyoruz. E, yetişkin ihtiyaç malzemeleri var, çocuklar için var, battaniye, bunun haricinde hijyenik malzemeler, e, o tarz bir sürü ihtiyaçlarımız var. O yüzden onları lütfen e, şey yapın, tedarik edin. Tüm belediyeler toplama yapıyor şu anda. Her belediyeden bir yardım bilgisi geliyor. WhatsApp üzerinden, olsun Twitter üzerinden paylaşımlarda bulunuyor. Lütfen siz de bu paylaşımlara destek verin. Evinizde olan temiz kıyafet, e, tuvalet kağıdı, e, çocuk bezi, çocuk maması, power bank, fener gibi tüm şeyler olabilir. E, lütfen ihmal etmeyin. Bu bizim başımıza da gelebilir. Hassas olalım, duyarlı olalım. E, tekrardan tüm Türkiye'nin başı sağ olsun, çok geçmiş olsun. Yardımlarınızı bekliyoruz sevgili dostlar.